Merhaba Asiller ve Asiller. Ee, ben Ayar. Ee, bugün Duchess Swan'ı tanıtacağım. Dün Bunny'yi tanıtmıştım. Evet. Saçından başlayayım. Saçı yandan toplanmış. Aralarında beyaz ve çok açık mor şeyleri de var. Renkleri de var. Ee, saçı çok siyah. Şöyle bir tacı var. Tacı tüy. Buradan böyle boncuklar geçmiş. Ve mor böyle çiçekler, yapraklar falan olan bir aksesuarın bir parçası var. Ten rengi bayağı bir açık. Kaşları çatak gibi. Farı pembe. Dudakları açık ve koyu pembe. Şöyle alt dudağı açık, üst dudağı koyu. Ee, şöyle göstereyim. Ee, siyah bir kolyesi var. Bir elbisesi var. Elbisesi bu şekilde. Mor böyle desenler var. Ee, <clears throat> bu kısımlarda tüller var. O da mor. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bu kalın kemer olabilir ya da korse olabilir. Bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız siyah böyle bağcık gibi şeyleri var. Böyle tülleri var arkadaşlar. Küçük böyle ya iki ay ikiye ayrılmış tülleri. Altta böyle bir sürü küçük dörtgenlerden oluşan siyah, beyazın üstünde siyah, küçük dikdörtgenlerden, dikdörtgen diyorum, dörtgenlerden oluşan şeyler, desenler var ve üstünde de mor, pırıltılı, yıldızlı, yapraklı, çok değişik değişik böyle şeyleri olan bir tülü var. Küpeleri tüy böyle. Yüzü bu şekilde kuğu. Bunun şeyin üstünde de kuğu var, bilekliğinin üstünde. Gri bu arada. Küpesi de gri. Yüzü de gri. Böyle bir çorabı var. Çorabı dantel gibi. Ama dantele benzemiyor ya. Şey böyle iç açık çoraplardan. Böyle siyah. Daha sonra şöyle bir ayakkabısı var. Ayakkabısının topukları yok. Ve bu kısımları mor ve bu kısımları da siyah. Böyle şekiller var. Kurdele var mesela.
Gördüğünüz gibi. Tutma platformunun ayaklığı ile tarağı aynı renkte gri. Çantasını göstereyim. Çantası bence çok güzel. Böyle mor ve bu kısımları beyaz. Beyaz pigmentli bir renk gibi. Burada hatta inci gibi gösterilmiş. İçinde böyle sim gibi şeyler var. Pigmentli bir renkle boya, boyayla boyamışlar. Kuğu var yine ve böyle kat kat mor, lila. Hatta mor bile değil, lila. Bu da lila. Daha sonra çok koyu mor. Çok koyu mor olan e, bu şey. Neyse ki lacivert göstermedi. E, diğer tabletle çektiğimde şeyle gösterdi ama bu kamera göstermiyor. Böyle bir kurdelesi var. Burada bir şey var. Boncuk var. Burada bal ayakları ve her günlükte olan işte o şeyden var. Ee, asil işareti. Arkasında da ever after high nokta com diyor, böyle bir şey var. Bilgisayarın içinde Ever After High sembolü. Bunun bence asi olması gerekiyordu. Neyse. Bir dakika videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.